Herkese merhabalar. Gündem oldukça yoğun. Ukrayna Savaşı güncel dokuz Mart iki bin yirmi iki. Başlayalım isterseniz. Ee, Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan bir açıklamayla karşılaştık. Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin bilgi harp birimlerinin Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne olan güvenini sarsmak için psikolojik eylemler hazırladığından iddia edildi. Bu oldukça gerçekçi bir iddia çünkü ilerleyen zaman içerisinde göreceğiz ki e, bu savaşın en büyük unsurlarından bir tanesi bilgi harbi olacak ve karşılıklı olarak bilgi harbi içerisinde e, bir gitgel yaşandığını göreceğiz. Akabinde e, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin bir açıklaması oldu. Her müzak- müzakerede hedefim Rusya ile savaşı bitirmek dedi ve devamında diğer tarafla uzlaşmaya hazır olmadığı takdirde bunun uzlaşmadan bahsedilemeyeceğini söyledi. E, Zelenski en başından beri uzlaşmacı bir taraf veya uzlaşmacı bir yapı sergilemeye çalışıyor ve bununla alakalı e, Rusya'yı oldukça fazla e, sıkıştırmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Bunu hem e, sosyal medya üzerinden hem de e, basına yapmış olduğu açıklamalarda çok açık ve net söylüyor. Ben barışa tarafım ve barışla alakalı herhangi bir görüşme yapılması isteniyorsa bu benimle yapılmalıdır. E, bunun haricinde herhangi bir organla değil, direkt Putin ve benimle aramda yapılacak olan bir barış sözleşmesi ancak barışa götürür bizi diyor. Ancak e, devamında da göreceğiz, yapılan barış sözleşmesi içerisinde herhangi bir dikteyi de kendisi kabul etmiyor. E, bir anket çalışması yapılmış İngiliz Araştırma Ajansı O R B tarafından üç dört Mart'ta. E, bu e, O R B için yapılmış, özür diliyorum. InfoSapiens firması tarafından yapılmış. Ukraynalıların dörtte üçünün fazlasının müzakereler Rusya'nın şartlarını kabul etmediğini görüyoruz. Bunun Zelenski'nin yaklaşımıyla paralellik arz ettiğini görüyoruz ki zaten e, halkın aynı zamanda yüzde yetmişinden fazlasının Kırım ve Donbas bölgelerine yönelik olarak Rus isteklerine de karşı olduklarını söylüyor. Yani Ukrayna halkı Rusya'nın e, vermiş olduğu tekliflerin hiçbirisini kabul etmiyor ve Zelenski yani başkanlarıyla aynı paralelde düşünüyorlar. Rusya'nın yapmış olduğu işgale ancak bu şekilde karşı gelebileceklerini değerlendiriyorlar. Almanya Kiev'e henüz savaş uçağı göndermeyeceğini söyledi. E, Scholz'un açıklaması, Almanya şansölyesi. Ve bunu şöyle değerlendirmek lazım. Şu ana kadar e, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ettiğini kabul etmelerine rağmen Almanya herhangi bir aktif tavır sergilemedi. Yani açıktan bir e, silah göndermeye herhangi bir tavır sergilemedi. Bu da bu da çok önemli. Avrupa'nın bu e, savaş içerisinde alacağı rolü belirleyecek olan hususlardan bir tanesi de Almanya'nın alacağı tavır olacaktır. Dolayısıyla Almanya'nın liderliğinde bir Avrupa ancak e, savaşın içerisinde yer alabilir diyebiliriz.
E, Almanya'nın konumu Avrupa Birliği içerisinde de kritik. E, dolayısıyla Avrupa Birliği kapsamında Ukrayna'nın Avrupa Birliği alınmasıyla alakalı verilecek olan kararlarda Almanya'nın etkin olacağını göreceğiz. NATO Genel Sekreteri Stol- Stoltenberg'in bir açıklaması var ve Rusya'yı bir kez daha uyardı. Bu çok ilginç bir açıklamaydı. Herhangi bir NATO ülkesi NATO topraklarına saldırı olduğu takdirde beşinci maddenin uygulanmasına sebep olacaklarını Rusya'ya tekrar hatırlatarak hareketlerini buna göre düzenlemesini söylemiş oldu. Aynı zamanda Stoltenberg'in Rusya'yı Ukrayna'ya silah tedarik kanallarına saldırmaya karşı da uyardı. Müttefikler Ukrayna'nın Birleşmiş Milletler Tüzüğü'nde yer alan kendini savunma hakkını savunmasına yardım ediyor dedi. Yani saldıran taraf Rusya ve Ukrayna kendini savunuyor dedi. Dolayısıyla batılı ülkelerin yapmış olduğu destek, e, sağlamış oldukları destek sadece Ukrayna'nın kendini savunma hakkını e, yardım maksadıyla yapılmaktadır. Rusya bunlara herhangi bir müdahalede bulunamaz. Bir önceki açıklamasıyla birlikte düşündüğümüzde aslında bu anlamlı hale geliyor. Yani bu yardım konvoylarına veya yardım faaliyetlerine herhangi bir engelleme yaptığı zaman acaba NATO bunu beşinci madde kapsamında değerlendirip NATO'nun NATO'ya karşı yapılmış bir hamle olarak değerlendirebilir mi? Böyle görebilir mi? Zaman gösterecek. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace bir açıklama yaparak Rus işgaline karşı havadan korunmasına yardımcı olmak için Thales yapımı uçak savar füzelerini Ukrayna'ya transfer etme fırsatını araştırdığını söylediler. Bahsedilen füzeler oldukça etkin olarak İngiliz ordusu içerisinde kullanılıyor. Ee, omuzdan atılanların bir çeşit versiyonu gibi söyleyebiliriz. Ee, ve kendi sistemleri, kendi sistemleri, çatış kontrol sistemleri içerisinde bulunuyor. Ee, çok kompleks bir yapıları yok olduğunu öğrendim. Ancak e, etkin bir şekilde kullanılabilecekleri de, yani sahada kullanabileceğini de e, tespit etmiş olduk. E, Reuters tarafından bir e, tablo yayınlandı. Bu ilginç bir tablo. E, bu tablonun içerisinde, pardon, A F P tarafından yayınlanan bir istatistik tablo yayınlandı. Reuters de bunu haberleştirerek e, Biden'ın Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan konusundaki ısrarından bahsetti. E, bu tabloya baktığımızda aslında çok net olarak Rusya'nın yüz yedi nokta sekiz varil, milyon varil ile e, diğer e, petrol devi ülkelerin, petrol kaynağı bulunan ülkelerin biraz daha gerisinde kaldığını görüyoruz. A B D şunu yapmaya çalışıyor anladığım kadarıyla, Rus enerji arzına alternatifler oluşturmaya çalışıyor. İlk aşamada Suudi Arabistan ve e, Birleşik Arap Emirlikleri ile yaptığı görüşme neticesini neticeye erdirememiş, e, görüşmesi reddedilmişti. Aynı zamanda Kanada'dan e, sıvılaştırılmış olarak Avrupa'ya bir nakil işlemlerinin başladığını biliyoruz. Diğer taraftan da Venezuela'ya karşı şöyle bir yaptırımda bulundu. Dedi ki eğer dedi e, yaptırımların kalkmasını istiyorsan benimle petrolünü e, exchange edeceksin dedi. Değiş, değiş, değiş tokuş yapacaksın dedi. Dolayısıyla e, Venezuela buna evet demesi halinde piyasaya Rusya'nın rezervinden çok çok daha fazlası girecek. Bu da Avrupa'yı oldukça fazla rahatlatacaktır. Fiyatların da düşmesine sebep olacaktır diye düşünüyorum. A B D Kongresi on üç nokta altı milyar dolarlık yardım sağlama kararı aldı. Ee, bunun, bunun haricinde de on iki milyar dolarlık bir yardım sağlama kararı daha alınmıştı ve onun da yakın zamanda işleme gireceğini söyleyebiliriz. Ukrayna'ya baktığımızda aslında Ukrayna'yı artık e, saldırılan bir ülke olmaktan çok daha öteye getirdiğim, getirildiğini görüyoruz. Batılı devletlerin e, Ukrayna'ya olan destekleriyle beraber e, hız, şartların hızlı bir şekilde Ukrayna'nın lehine döndüğünü de söyleyebiliriz. Çünkü lojistik olarak sahada sıkıntılar yaşayan, stratejik olarak, askeri olarak sahada sıkıntılar yaşayan Rusya'nın aynı zamanda ekonomik olarak da sıkıntılarının yoğunluklu olarak devam ettiğini görmekteyiz. E, A B D verilerine göre tam da bu anlamda askeri olarak e, askeri varlıklarının yüzde onunu Ukrayna'da kaybettiklerini söyleniyor. Bu korkunç bir rakam ve bu hızla artmakta. E, Kherson bölgesinde Rus Silahlı Kuvvetleri'ne ait askerlerin sivil kıyafetli olarak görüldüğü, hareket ettikleri ifade ediliyor. E, bu aslında Rusya'nın e, Kırım'da da yapmış olduğu bir hareketti ve e, aslında Rusya'nın asimetrik harp veya hibrit harp, e, harbi kullanmaya çalıştığını burada görüyoruz. E, Ukrayna içerisinde unutmamamız gerekir ki Ukrayna askerleriyle Rus askerleri birbirlerini çok çok iyi tanıyorlar. Dolayısıyla aslında Ukrayna askerlerinden duyduğumuz ve dinlediğimiz haberlere yansıyan, sosyal medyaya yansıdığı kadarıyla e, sivil olarak gördükleri şahısların birçoğunu aynı akademilerde beraber okudukları Rus askerleri olduğunu ifade ediyorlar. Bu demek oluyor ki Rusya sivil giyimli olarak bölgeye askerlerini sokuyor ve asimetrik bir harp e, veya e, başka bir tabirle hibrit harbi uygulamaya çalışıyor. C I A direktörü William Burns'un çok ilginç bir ifadesi var. Putin'in şimdi çok kızgın olduğunu ve üzgün olduğunu düşünüyor ve bunun da ilerleyen zamanda e, sivil kayıpları muhtemelen iki katına çıkartacağını ve Rusya-Ukrayna ordusunu ezmeye çalışacağını söylüyor. Burada çok net bir açıklama yapalım. Rusya'nın şu anda geri dönüşü yok. Geri dönüşü olmayan bir yola giren Rusya'nın yapabileceği tek hamle var. Bundan sonra Ukrayna'ya daha fazla yüklenmek, Ukrayna'yı işgale yönelik olarak bütün güçlerini, bütün birliklerini bölgeye sokmak. Bunun haricinde Ukrayna özelin, Ukrayna özeli haricinde herhangi bir hareket içerisine girerse, yani güneye doğru inmeye başlarsa, Karadeniz'de bir hareketlilik söz konusu olursa, o zaman az önce Stoltenberg'in söylemiş olduğu beşinci maddeye istinaden bir durum gerçekleşme ihtimali de olabilir. Bu tehlikenin daha da büyüyeceği anlamına geliyor. Bu anlamda C I A Direktörü William Burns'e e, katılıyorum.
A B D Silahlı Kuvvetleri Avrupa Komutanlığı, yani Almanya Ramstein'deki komutanlık, NATO'ya yönelik potansiyel tehditleri püskürtmek için iki Patriot hava füzesi sistemini Polonya'ya devredecek. Polonya'nın e, kendi kullanmış olduğu uçakları, e, Rus uçaklarını e, Avrupa, Avrupa Komutanlığı'nı, A B D Avrupa Komutanlığı yani Ramstein'e konuşlandırma talebinde bulunduğunu biliyoruz. Ancak A B D bunu kabul etmedi. Bunun Rusya'yı daha fazla kışkırtacak bir hareket olabileceği endişesi taşıdıkları için e, kongrelerinden geçmedi bu karar. Bakanlıktan geçmedi karar, düzeltiyorum. E, ama bir alternatif olarak e, A B D ise e, Polonya'ya Patriot hava savunma sistemlerini vererek aslında bir NATO e, kalkanı kurmaya çalışmaktadır. Bu çok ilginç bir manzara. E, bir tarafta sivil zayiatı görüyoruz. Sivil zayiatın ne kadar korkunç boyutlara geldiğini tanıklık ediyoruz. Ama bunun e, iki tane farklı sebebi olabilir. Bir tanesi Rusya ordusunun e, vurdum duymazlığı, önemsememezliği ve e, Rus halkına karşı veya sivillere karşı savaş suçu işlemesi. İkincisi ise e, tamamen teknolojik olarak ellerindeki yetersizliklerden dolayı sadece bomba atmak ve karşı tarafı ürkütmek, korkutmak maksadıyla yapmış oldukları e, bir tavırdan bahsedebiliriz. Aşağıdaki G P S fotoğraflardaki G P S'lere bakarsanız Amerikan G P S'i kullandıklarını, dolayısıyla üzerine geldiklerinde ancak koordinatları okuyarak atış yapabildiklerini, bir savaş sistemleri içerisinde koordinatlandırma sistemleri olmadığını, dolayısıyla nokta atış yapamadıklarını değerlendiriyoruz. Yani nokta atış yapamayan bir uçak sistemi içerisinde yüksek irtifalarda e, kuvvetle muhtemel e, hatalar, sapmalar fazla olacaktır ve bu hatalar, sapmalardan dolayı da e, sivil zayiatın yaşanması çok e, mümkündür. Bu sivil zayiat ve e, bu sivil zayiatla beraber e, yaşanan savaş suçları ilerleyen zamanda hem pilotlara hem de e, bu emri veren kişilere ne yazık ki savaş suçu, mahkemelere savaş suçu olarak dönecektir diye değerlendiriyorum. Tam da bu ekonomik olaylara girdiğimizde Bloomberg tarafından yayınlanan bir grafikten bahsedebiliriz. Bloomberg'in yayınlamış olduğu grafikte e, Rus para biriminin veya Rus ekonomisinin her düşüş yapmış olduğu veya çok derin düşüşler yapmış olduğu noktalarda Rusya'nın aşırı agresif bir e, tutuma girdiğini ve bu agresif tutumla beraber işgallere, işgaller içerisinde veya askeri müdahaleler içerisinde girdiğini görüyoruz. Yani örnek verelim. E, Putin'in başta gelmesiyle birlikte artan bir ekonomik iyileşme, hemen ardından çok derin bir düşüşle beraber e, Gürcistan'ı e, Rusya'nın saldırması veya bu anlamda bir işgalinden bahsediyoruz. Ardından e, Rusya'nın aynı şekilde başka bir ekonomik e, derinlikte, ekonomik düşüşte Kırım'ı işgal ettiğinden ve üçüncüsünde ise e, bu sefer Ukrayna'ya karşı bir işgal hareketi içerisinde olduğunu çok net görebiliyoruz. Aslında bu bağlantıyı kurmak çok mümkün çünkü bunu Putin kendisi söylüyor. Putin iki bin on sekiz yılındaki bir videosunda aynen şu ifadeyi kullanıyor. Hükümetin ekonomik ve sosyal başarısızlıklarını savaşla örtmek daha kolay. Bu yapıya sahip olan bir Rus yönetimi Ukrayna'ya saldırma sebeplerinden bir tanesinde ekonomik olduğunu söylemek sanırım yanlış olmayacaktır. Ee, Navalny Vakfı tarafından yapılan bir ankete göre Rusya'da savaş karşıtlığı artışa geçmiş. Yani Rus halkının yüzde elli üçü devletlerinin saldırgan olduğuna inanıyorlar ve ülke içindeki ekonomi sonuçlarının felaket olacağına inananların sayısı da oldukça fazla, yüzde altmış oranında. Bu durum Rus halkı içerisindeki memnuniyetsizliği ve Rus halkının hükümete karşı, yönetime karşı bir tavır almasını e, yönünde gelişirse o zaman yönetim aynı zamanda kendi iç kamuoyunda da sıkıntı yaşamaya başlayacaktır ve dolayısıyla gene e, bu durum onları daha kısa sürede sonuçlar almaya itecek agresif davranışlara da itebilecektir. Gene insanların mükemmel hayal gücü ve yaratıcılıklarıyla karşı karşıyayız. Bugün karşıma çıkan en ilginç ve en güzel fotoğraflardan bir tanesiydi, benzetmelerden bir tanesiydi. Hepiniz e, Harry Potter'ı ve onun hikayelerini bilirsiniz ve burada e, çok ilginç bir benzetmeyle çok güzel bir sanatsal çalışma yapılmış. E, son kapanışı da artık bu resimle yapalım. E, bugün dokuz Mart iki bin yirmi iki ve size Ukrayna'da savaşın içerisinden güncel bilgilerle ulaştım. Bundan sonra her gün e, size yine aynı şekilde güncel bilgileri derleyip toparlayıp ulaştırmaya çalışacağım. Twitter hesabımı ve e, arkadaşlarımla beraber işletmiş, işletmekte olduğumuz YouTube kanalını aşağıda linkini göreceksiniz. Takip etmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. İyi günler.